Herkese mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Evet, her pazar olduğu gibi soruları sizler soruyorsunuz, yorumlarınızı ben de sizin adınıza dillendiriyorum. Ekonomist Bayram Başaran da yanıtlıyor. Merhaba Bayram Bey, iyi pazarlar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi pazarlar olsun hepimize.
İyi pazarlar olsun bütün izleyicilerimize de. Evet, ilk yorumumuzla başlayalım. Türk Petlit der ki dolar 40 TL Nisan'da. O kadar da değildir, değil mi?
40 TL olmaz ama epey çıkacak kesin. Öyle rakam vermek falan kahinlik olur. Ama bunun üzerine %50'ye yakın değer kaybetmesi muhtemel görünüyor. Çünkü Merkez Bankası faiz indirimlerine devam edecek.
Evet.
Ne kadar? Ta yatırımlara bu paraların mevduat toplanan bankalara toplanan mevduatın yatırımlara dönüşeceğine kadar devam edecek. Ama mevduat faizlerinin inmesiyle beraber hemen bankalara kaynak maliyetleri, para maliyetleri düşmüyor. En az 5-6 ay gerekiyor. O 5-6 aydan sonra maalesef bunlar yatırıma dönüşebilecekse dönüşecek. O zaman yatırım ortamı dediğimiz yatırım ortamının altyapısı hazır olur mu işte? Nedir bunlar? Öngörülebilirlik var mı? Şeffaflık var mı? İnsanlar önünü görebilecekler mi? Devalüasyon düşecek mi? Enflasyon azalacak mı? Şimdi en temel 4 parametre bunlar. Eğer bunlardan birisi eksikse zaten bunlar olmayacak. Zaten bunlar da birbirini tetikliyor. Dolayısıyla değer kaybı devam edecek Türk lirasında en az %50 diyoruz. Enflasyon maalesef çok çıkacak. Yani üzülerek söylüyorum, içim parçalanarak söylüyorum bunu. Maalesef çok çıkacak. Ama 40 TL, 50 TL, işte 30 TL fiyat vermek yanlış olur. Ben bu rakamlara girmem.
Evet.
Giremem yani. Çünkü öngörülebilirlik yok.
Doğru söylüyorsunuz. Peki Güven Özdemir, yalan söylüyorsunuz, yalan. İspanya ile kafa kafaya şu an göstergeler ama ne hikmetse dolar bizde yüksek.
Kim yalan söylüyor bilmiyorum tabii. <laughs> Güven Bey kime ne söylemiş bilemiyorum ama yani İspanya ile bizim şu an kıyaslanmamız mümkün değil. Şu an parası dünyada en hızlı değer kaybeden ülkeyiz. Sondan iki ülkeden biriyiz.
Evet.
Yani 2,5 ayda parası %35 değer kaybetmiş bir ülke yok. Günde %4,5 civarında parası değer kaybetmiş, fakirleşmiş bir ülke yok. Yani kimin yalan söylediğini bilemiyorum. Ben kimseye yalancı diyemem. Ama rakamların birbirini tutmadığını, şeffaflığın olmadığını, insanlara doğru söylemediğini söylemek mümkün.
Evet.
Söyleyebilirim yani.
Peki bir sonraki izleyicimize geçelim o zaman. Sadık Aydın Aydın der ki tamam her şeyi biliyorsunuz da hiçbiriniz bu ülke nasıl kurtulur diye öneride bulunmuyorsunuz. Bilmiyorsunuz ki savaş ekonomisinde ekonomi bulanık suya benzer.
Savaş nerede var bilmiyorum. Bu beyefendi nerede yaşadığını ben bilmiyorum. Ekonominin kurtulma reçetesi çok basit. Bunu herkes her gün konuşuyor.
Ben anlamadım.
Hepimiz de yazıyoruz. Twitter'da da yazıyoruz. Kendi kanallarımızda da konuşuyoruz. Ama sanıyorum beyefendi bunu yeteri kadar dinlemiyor. Ekonominin kurtulma reçetesi son derece kolay. En azından çöküşün durmaz yönü son derece kolay. Ekonomik çöküşü şu an durdurabilir miyiz?
Evet.
Evet, durdurabiliriz. Temel yapılacak şeyler var mı? Var. Temel 4-5 tane karar alırsa şu an ekonomideki bir çöküş durur.
Evet.
Ama almaya niyetleri yok ki. Bu beyefendinin nerede yaşadığını, kime ne sorduğunu ben çok anlamış değilim. Ekonominin kurtulma reçetesi belli. İnşallah sorar, biz de kendisine yazarız yani.
Evet. Evet, peki. Peki Arslan Gürbüz, marketler taneyle mal satmaya başlayacak. Bayram Hoca süpersin. Merkez Bankası Başkanı'na 100.000 TL boşuna devlet veriyor. Adamın hiçbir fonksiyonu yok.
Yok şimdi Hande'nin yazdığı yazıda da dünkü Hande Fırat'ın, dünkü programa konuştuğumuz Hande Fırat'ın yazdığı yazıda da belli. Diyor ki Hande Fırat saraya çok çok yakın olarak bir gazeteci olarak diyor ki merkez faizin düşüşünü, dolayısıyla Türk lirasının hızlı değer kaybının nedenlerini Merkez Bankası'nda aramadım diyor.
Evet.
Hazinede aramadım, Maliye Bakanlığı'nda aramadım, sarayda aradım diyor. Şimdi bu zaten ortaya koyuyor. Burada diyecek bir şey yok.
Evet. Zaten çok açık bir ifade değil mi?
Çok açık bir ifade. Yani bundan hiçbir şey yok. Ben de maliyeyi de lağvetsinler. Hatta maliye kalsın da hadi maliye kalsın diyelim. Hani vergi topları hiç olmazsa hazinenin hiçbir görevi yok o zaman. Orada bir tane muhasebeci atasınlar bitsin. Muhasebeyi tutar, önlerine koyar. Hani olacak iş değil.
Evet.
Gerçekten olacak iş değil.
Evet. Taneyle mal satmaya başlayacaklar diyorlar.
Ya siz ekonomi
Bu arada ayçiçeği taneyle satılmaya başladı zaten. Gittiğinizde iki tane alamıyormuşsunuz.
ayçiçeği değil, bazı ürünlerde de var. Ben şimdi şöyle Ebru Hanım, bazı ürünlerde de var hala.
Sadece bir.
Yani gittiğiniz zaman marketlerde bazı, her markette değil ama birkaç tanesi ben rastladım, birer tane veriyorlar.
Hı hı.
Stoğumuz az diyor.
Evet.
Perakendeciler Derneği'nin başkanı da 3 gün evvel açıklama yaptı. Maalesef stoklarımızdaki ürünler çok azaldığı için taneyle mal satmak zorunda kalıyoruz diye onlar da açıklama yaptı.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Maalesef o günlere geldik. Hani kıtlık diyor, kıtlık günlere geldik. Şimdi onun başlangıcını yaşıyoruz şimdi.
Evet. Ki biz aylardır konuşuyoruz.
Maalesef.
Bu yeni konuşmaya başladığımız bir konu değil. Peki bağımsız düşünce, planlanmış fakirlik nedir? Beton ve asfalt ekonomisi ve yolsuzluk, israf tavan yaptıktan sonra halkın ucuz gıda peşinde koşmasıdır diye bir analizde bulunuyor.
Doğru söylemiş ama bunun Cumhurbaşkanlığındaki karşılığı da şu. Hani <laughs> yazı yazıdan gidiyorum ya, çok güzel anlatmış. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani şey çok güzel Anadolu'da bir tabir vardır ya.
Ölme eşeğim ölme, bahar gelsin, yoncalar büyüsün, yağmurlar yağsın, yoncalar büyüsün, sen de ye ben de yiyeyim.
Evet.
Şimdi bu ona dönmüş. Şimdi bakın çizdikleri program diyor ki faizler yatırım yapılacak seviyeye kadar inecek. Bu fakirleşmeye devam demek. 2,5 ayda %35 fakirleştik. 4 puan düşürdüler, %35 fakirleştik. Bu sonra yatırıma dönecek. Yatırıma ne zaman dönecek? Onun için yatırım için ne olması lazım? Yatırım ortamı için bir enflasyonun ve devalüasyonun düşük ve öngörülebilir olması lazım. Kamu kurumlarında şeffaflık lazım.
Güven ortamı lazım.
Güven ortamı lazım. Bir de para maliyetlerinin düşmesi lazım. Bugün indirdiğiniz zaman faizi, Merkez Bankası baz faizi indirdiği zaman mevduat faizlerine hemen yansımıyor.
Evet.
Yansıdıktan sonra da paçal olarak ortalamada, çünkü bankada stok para da var.
Hı hı.
Ortalamada maliyet daha geri gelmiyor. Yatırım yapılacak seviyeye gelmiyor. Bunun en az 6 ayı var. Yatırıma dönmesi için eğer dönecek ise. Yatırım ortamı hazır olsa dahi. Bu dönmeyecek. 6 ay oradan gitti. Fakirleşmeye devam etti. Diğer taraftan bu yatırım inşaatına başladın. Bir sene inşaatı sürdü. Makine parkını ithal ettin, bilmem ne yaptın, yerleştirdin. Faaliyete geçmesi, üretime geçmesi en erken 1,5 sene. Yani 2 seneye yakın.
Evet.
Nasıl fakir ucuzluk gelecek? Nasıl şey geriye dönüş olacak? Mümkün değil ki.
Evet.
Mümkün değil. Yani az önceki beyefendi, bir önceki sorudaki beyefendi bir daha söylemek istiyorum. Biz her programımızda zaten reçeteyi söylüyoruz. Çok basit şeyler. Merkez Bankası'nın, çok basit hemen 3 cümleyle izah edeyim. Merkez Bankası'nın bağımsızlığını vereceksiniz. Yarı özellikle vereceksiniz. Yani Cumhurbaşkanı kararnameyle Merkez Bankası'nı görevden alamayacak. Bu maddeyi koyacaksınız. Merkez Bankası'nın başına bir hoca değil, bir piyasadan yetişmiş, ekonomi bilen iyi bir Merkez Bankası yöneticisi koyacaksınız.
Hı hı.
Hazinenin başına siyasete atanmış bir bakan değil, gerçekten hazine yönetecek bir müsteşar bakan alacaksınız ve bunu da görevden alamayacaksınız. Bakın o zaman neler oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bakın o zaman neler oluyor? Her şey nasıl duruyor? Daha bak iki adımda.
Evet.
Daha ötelerini saymıyorum. Daha yapacak çok düzenleme var, onları da saymıyorum. Bakın bunları yapın. Şu an dolar falan aşağı gelir. Artış hızları düşer. Enflasyon bile artış hızı düşer. Daha bunları yapın. Tarım Bakanı'nda yapılacakları daha saymıyorum. Sanayi Bakanı'nda yapılacakları daha saymıyorum. Oraya gelmedim yani.
Evet.
Ha, bu efendi bu cevap olsun. Biz her programda bunu anlatıyoruz ama galiba yeteri kadar dinlememiş ya da anlamamış.
Evet, gerçekten her programda söylüyoruz. Peki Mr. Sinan der ki Aralık ayında tahmininin son darbeyi faize vurup 200 baz puan faizi indirip bitirecekler. %15 daha şu an yüksek. Benim tahminim faiz ve son nokta %13.
Yok. İyimser beyefendi. %11'e gelmeden bu paraların ekonomiye enjekte olup piyasalara hareket, yatırıma dönmesi demiyorum. Piyasaları hareketlendirmesi en erken %11 seviyesine çekmesiyle olacak.
Hı hı.
Başka türlü olması mümkün değil.
Evet.
Yani faizin 11 inmesi lazım. Kredi faizlerinde 12'ye gelmesi lazım. Ancak o zaman bu paralar yatırıma döner. Yani tüketime döner diyeyim. Hareketlendirir. Çünkü buradaki mihenk taşı şu. Türkiye'de hassasiyet özellikle konut alımlarıyla başlayacaklar. Konut piyasası hareketlendirerek başlayacaklar. Oradaki hassasiyet noktası 0.99 faizdir. Bu da %12'lik kredi faizine denk gelir.
Hı hı.
%12 ile aldığınız parayı %12 ile satamayacağınız için %11'de alıp %12 ile satmanız lazım bankalar açısından. Dolayısıyla faizin %11'e gelmesi lazım. Bunların kafasındakinin gerçekleşmesi için.
Evet.
Daha 4 puan var.
Diyelim size de çok teşekkür edelim o zaman. İzleyicilerimizden yine sorularını ve yorumlarını bekliyoruz. Her pazar günü bu programa devam ediyoruz. Çünkü çok teşekkür ediyorum ben size. Hem size hem de izleyicilerimize mutlu pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere pazartesi.
Mutlu pazarlar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.